Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Toilet Tower Defense'deki Beach Ball Event'teki hem lobideki hem Trading Plaza'dakileri göstereceğim. Lobidekileri bir video yaptım, yanlışlıkla sildim, ezbere biliyorum. Bir tanesi bu kameraman H Q'nun hemen burasında. Bir tanesi Desert'ın burasında. Bir tanesi zaten geldiğiniz gibi kabak gibi gözüküyor burada. Bir tanesi burada, ben aldığım için saydam gözüküyor. İki tane şu tuvalet lab'de. Birisi şurada, birisi şurada. Hemen gidelim şuraya da. Bir tanesi post office'in hemen buralarında. De bir şey yollayacaklar. İsmim bu. Ne şey ne fazla. Tam Buy Spaghetti olan benim. Zaten kanatlardan falan görürsünüz. Burada daha önce Toilet Tower Defense'daki daha önce olan eventten aldım. Hey sen like attın mı? Abone oldun mu? Yorumunu attın mı? Attıysan bir sonrakinin yerini gösteriyor. Buraya buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Giremedim de. Hiç atlamayayım, çıkması çok zor. Direkt burada atlayıp alabilirsiniz. Şurada. Video kalitesi nasıl bilmiyorum hiç. Şurada bakın görüyorsunuzdur. Şurada bir tane daha var. Galiba buradakiler bitti. Şunu aldım, şunu, şunu, şunu. Ha bir de bunun içerisinde var. Bu beni bayağı zorlamıştı. La ben niye buraya geldim? Trading Plaza'ya gidelim. Sıcaktan yanıyorum. Çok ses çıkarıyor diye mini fan, mini vantilatörü açmadım. Şimdi bir tanesi burada. Bir tanesi bayağı zordu şey yapması. Mesela bu. Bunu YouTube'dan görmeden bulamazsınız. Burada. Bir tane de şöyle gidelim Allah. Neyse işte bunun yukarısında top gibi duruyor. O peynir olan. Buradakilerin tam ezbere bilmiyorum. Aha bak. Bir tane burada. Burada var mıydı, yoktu.
Şurada bir tane var. Hemen burada var. Buradaki gerçekten zor bulunur. Burada bir tane var. Burada bir tane var. Bir tane vardı burada, nerede? Bir tane şey vardı. Beach Ball Man'i bulduk. Egg'i bulmadık galiba. Glitched Beach Ball'u bulduk şuradaki. Grass Beach Ball. O da galiba şuralara azıcık bakalım buluruz. Ha, buralardaydı. Şu şeylerdeydi herhalde. O zaman diğerinde burada yok. Şu taşlarda bir şey vardı diye hatırlıyorum. Şu egg neredeydi hiç hatırlamıyorum ya. Bulamadım. Ben galiba buna YouTube'dan bakmıştım da. Buralara bakalım. Biraz konuşmuyorum, pardon. Bir şey de vardı. Egg vardı ama. He, şimdi hatırladım. Şu lambaların birinde, şu lamba yerine şey, yani yumurta vardı. Hmm, hangisindeydi? Ha bak şurada. Şu mu? Ya hangisinde? Ben şuna bir bakayım, hemen geliyorum. Bir tanesi direkt spawn'ın arkasında. Burada yumurta olan. Galiba, emin değilim. Zebra. Bu hangisi? Ha, bu maçlardaymış. Şimdi Evil Beach Ball'u bulduk. Egg'i bulduk. Glitch''i bulduk. White Beach Ball. Bunu bulduk mu emin değilim. He, bu. Bulmuşuz. Bu videoda bu kadardı. Biraz bayağı kısa mı emin değilim. Bu videodan da bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.